İnsanların yüzde yetmişi gecelerini hayal ederek geçiriyor. Dın. İnsanların yüzde yetmişi gecelerini geçmiş konuşmalarını hatırlayıp söylemek istediklerini düşünerek ve hayal ederek geçiriyor. Ee, bu çok değişik bir bilgi olmasa da arkadaşlar, genellikle böyle ilginç bilgiler paylaşıyorum ama yine de iyi bir bilgi yani. Ee, ben hiç böyle düşünmüyorum ama belki uyurken düşünüyoruzdur. Olabilir aslında. Mesela bir iki gün öncesi geçmiş derken bir iki gün ön- öncesi olabilir. Evet yani e, uyurken e, düşünebilmek daha kolay oluyor. Geçmişimizi hatırlıyoruz. Aklımıza getiriyoruz. Bir düşünüyoruz. Bunun gibi. Hani pek uzun tutmak istemiyorum bu videoyu. Bu şekilde de yüzde yetmiş gecelerini, yani yüzde yetmiş bayağı bir büyük şey. Ben genellikle böyle ne bileyim aklıma hiç gelmeyen şeyler düşünüyorum. Neyse. Hadi bay bay diyorum bu videomda bu kadar da. Neyse, görüşmek üzere. Bir sonraki videomda.